Herkese merhabalar. Bugün size çok pratik, kolay, yapımı da kolay, lezzetli bir araka tarifi vereceğim. Şimdi Mayıs ayının sonlarındayız. Artık taze arakalar çıktı. Bunu pazardan aldım, ayıkladım. Bu bir kilo arakanın içi. Soğanım var, sarımsağım var, bir top kıymam var. Ben kıymalı yapacağım bu yemeği. Domates sosum var, biber salçam var. Başlayalım tarife. Ocağın altını yaktım. Yağımı bıraktım. Soğanı koydum. Şimdi bunları bir güzel kavuracağım. Kavurduktan sonra kıymayı koyacağım. Bir kavurayım tekrar. Evet, e, soğanlar kavruldu. Şimdi sarımsağımı koyuyorum. Kıymayı koyuyorum. Şimdi bunları ikisini güzelce kavuracağım. Evet, e, kıymayla e, soğanı, sarımsağı kavurdum. Şimdi sosu atıyorum içine. Domates sosunu. Domates de olur, her zaman söylüyorum. Çok az biber salçam var, onu koyuyorum. Bunları şimdi bir, e, bir, bir dakika kadar birlikte bir kavuracağım. Evet, bir dakika kadar salçayla salçanın e, şeyini öldürdük. Domates sosu hep beraber kavruldular. Tuzu atıyorum. Karabiberini atıyorum. Evet, bunu da bir karıştıralım. Güzel. Şimdi e, arakaları bunun içine döküyorum. Ben bunun içine hiç su koymadan, hiç su koymadan bu haliyle ilk önce bir yüksek ateşte aynı ısıya getiriyorum arakalarla içi. Ondan sonra kısa alıyorum. Yaklaşık on dakika kadar bezelyenin bu sosla kavrulmasını bekliyorum. Farkındaysanız daha su vermedim hiç yemeğe. Bu haliyle bir on dakika dediğim gibi önce yüksek ateşte sonra kısık ateşte pişireceğim. on dakika sonra görüşelim. on dakika kadar e, susuz e, bunu e, kısık ateşte o sosla beraber pişirdim. Şimdi sizin de göreceğiniz üzere böyle e, sararmaya başladı bezelyeler. Şu anda kaynattığım suyu verebilirim. Kendim su koyuyorum. Çok fazla su koymaya gerek yok. Biraz üstüne çıkana kadar yeterli. Çok suyu ayrı yerde zaten bağladığımız bir şey yok, bunu biliyorsunuz. O yüzden içi önemli. Şimdi bu e, biraz üstüne çıkacak kadar su koymamız yeterlidir. Görüntü bu şekilde olacak. Bunu şimdi bir yarım saat kadar pişiririz muhtemelen. Yine ara ara kontrol edeceğim.
Videoda da söylerim ne kadar pişirdiğimi. Tekrar pişmeye bırakıyorum. Evet, e, yarım saat kadar şeyi pişirdim, arakayı. Gördüğünüz gibi şöyle bir görünümde. Suyu her şeyi ayarlı. Servis tabağına alıyorum. Evet. Enfes görünüyor. Herkese afiyet olsun.